Gölgenin içinden yükselen fısıltılar. Okan Buruk ve hedef tahtasındaki başarı. Futbolun acımasız arenasında zaferin gölgesinde daima bir fısıltı dolaşır. Bir başarı öyküsü yazılırken kalemler sivriltilir, sözler zehirleşir. Ve bu fısıltıların hedefinde sıkça rastlanan bir isim var bugünlerde: Okan Buruk. İlk ve ebedi düşman Fenerbahçe trolleri. Onlar için bu sadece bir futbol rekabeti değil, ideolojik bir savaştır. Galatasaray'ın tümüyle yok edilmesi. Rakip takımın her galibiyeti onları nefret bataklığını daha da derinleştirir. Okan Buruk'un her başarısı bir hançer gibi saplanır yüreklerine. Tek dertleri kendi takımları değil, rakibin yükselişini engellemektir. Bu rasyonel bir eleştiri değil, fanatizmin kör edici öfkesidir. İkinci sırada düşmandan daha aşağılık iç bir tehlike vardır. Terim trolleri. Onlar için geçmiş bugünün gardiyanıdır. Terim'in efsanevi mirası bir kalkan değil, bir silahtır ellerinde. Sistemli, organize bir şekilde çalışırlar. Okan Buruk kazandığında sessizliğe gömülür. Görünmez olurlar. Ama bir aksilik olduğunda, bir puan kaybında, bir tartışmalı kararda işte o zaman tsunami gibi gelirler. Her sosyal medya platformunda, her köşe yazısında belirirler. Terim olsaydı diye başlayan cümleler zehirli oklar gibi fırlatılır. Paylaşımlar her platforma yayılır. Onlar için Okan Buruk Terim'in gölgesinde kalmaya mahkum bir figürdür ve asla onunla eşit olmamalıdır. Ve üçüncü düşman, en karanlık olanı, ruhu karanlık vizyonsuzlar. Onlar için futbol sadece bir oyun değil, kendi içlerindeki kötülüğün bir yansıması. Başarıya tahammülleri yoktur. Güzelliğe kapalıdırlar. Onlar için her şey olumsuzdur, her şey eksiktir. İyi olmak, doğru olmak, adil olmak onların karakter defterinde yazmaz. Onlar için eleştiri bir yıkım aracıdır. Okan Buruk'un duruşu, sakinliği, başarısı hepsi rahatsız edicidir onlar için. Çünkü kendi içlerindeki karanlıkla yüzleşmek yerine dışarıya, özellikle de zirvedekilere kusarlar zehirlerini. Onlar nefreti meslek edinmiş olanlardır. Peki tüm bu fısıltılar, bu gölgeler arasında Okan Buruk nasıl ayakta kalıyor? Neden eleştirilerin tsunamisine rağmen zirveye tırmanıyor ve orada kalmayı başarıyor? İlk, vizyoner dokunuş. Okan Buruk'un en çarpıcı özelliği modern futbola adapte olabilme yeteneği. Ezberci değil, yenilikçi. Takıma kendi felsefesini aşılıyor, dinamik, tempolu ve sonuç odaklı bir oyun anlayışıyla hareket ediyor sahada. Rakipleri analiz ediyor, esnek taktiksel dizilişlerle sahada üstünlük kuruyor.